Arkadaşlar, bugün abluka oynamayı öğreteceğim. Yeni açtım kanalımı ve böyle bir kere daha şey yapacağım. Artık benim de böyle kutu oyunlarım olacak çok. Hazırsanız başlayalım. Bu oyunun fiyatı bayağı pahalı ve on yirmi dakika oynanılan bir oyun. Gördüğünüz gibi iki oyuncu, yedi taş. yedi artı yaş diyor pardon. Şimdi döndürelim. Ve oyunumuza başlayalım. Şimdi oyunumuzun şeyine baktım. Şey yok, ablukada. Söyleyeyim size, unuttum zaten. Yine de bakabilirsiniz, anlarsınız. Abluka. Şimdi açıyoruz oyunu ve heyecanlı mısınız? Ben, ben çok heyecanlıyım. Şimdi ablukamız, oyunumuz çıktı. Şimdi siyah olsun, beyaz ise burada olsun. Şimdi her zaman oyunda siyah oyuncu başlıyor. Satrançta da beyaz, burada da siyah. Ben satranç öğrendiğimde satranç öğretirim. Ben akıl zeka öğretmeni olmak istiyorum sanki öyle devam edelim. Şimdi, şimdi siyah başladığı için oynuyor, sonra beyaza bir engel. Beyaz çapraz gidebiliyor. Siyah da gidebiliyor. Ona engel koyuyor. Buraya çapraz gidip, pardon, şuraya gidip ona engel koyuyor. O da çapraz gidip ona engel koyuyor. Sonra siyah buraya engel koyuyor. Sonra beyaz da buradan kaçıyor. Buna engel koyuyor. Siyah da buraya gidip buraya engel koyuyor. Sonra beyaz da böyle gidip buna engel koyuyor. Sonra bu siyah her zaman bir hamle yaptığı için şu an şu an beyaz önde. Sonra siyah gitti, gidiyor. Şöyle dursun siyah. Gidiyor. Sonra bir engel koyuyor. Beyaz da gidip ona bir engel koyuyor. Şimdi siyah sonra buradan gidip çapraz beyaza engel koyuyor. Beyaz da böyle gidip ona engel, şuraya engel koyuyor. Sonra siyah da buraya kaçıp çıp ona engel koyuyor. Sonra beyaz da buraya gidip ona engel koyuyor. Siyah da buradan çıkıp ona engel koyuyor.
Bu bir hamlesi kaldı gördüğünüz gibi. Sonra beyaz buradan gidip siyaha engel koyuyor. Siyah buradan gidip beyaz engel koyuyor. Beyaz da buradan gidip siyaha engel koyuyor. Kaz, e, beyaz, siyahın son hamlesi kalıyor. Siyah buraya gidip ona engel koyuyor. Sonra beyaz oynuyor. Sonra ona bir engel koyuyor. Kazanan beyaz. Kazanan beyaz. Ben çok beğendim. Size kanallarım böyle olsa mı? Yorumlara yazın. Ve bana abone olmayı unutmayın.